Selam. Kasım ayına girdik bile ve gökyüzü yine bize biraz karışık sinyaller yolluyor gibi, değil mi?
Evet, her ay olduğu gibi Kasım'da kendi dinamikleriyle geliyor.
Ama astrolojiyle böyle haşır neşir olanlar bilir, her karmaşa aslında yeni fırsatları da getirir yanında.
Kesinlikle önemli olan o sinyalleri doğru okuyabilmek.
Bugün de işte senin için masaya yatırdığımız kaynak sıkça bakılan şu Kasım ayı enerji rehberi. Bunun biraz derinliklerine inelim diyoruz.
Heh, bu rehberler popüler, evet. Genel bir çerçeve sunuyorlar genelde.
Aynen. Kasım'ın genel akışını, enerjilerini ve tabii ki herkesin merak ettiği o şanslı günleri senin için analiz edeceğiz.
Şu meşhur şanslı günler konusu, bakalım bu rehber nasıl yaklaşmış, amacımız da şu, bu rehberdeki bilgileri alıp, damıtıp, Kasım ayının potansiyel dönüm noktalarını anlamana yardımcı olmak ve bu enerjileri en iyi nasıl kullanırsın ona dair ipuçları vermek. Yani Kasım'da hangi günler şanslı sorusuna cevap arıyoruz ama sadece gün ismi vermek değil de o şansın ne demek olduğunu da biraz açmak lazım, değil mi?
Kesinlikle. Tam olarak o. Başlamadan hemen küçük bir hatırlatma yapayım. Eğer bu tür derinlemesine analizleri seviyorsan lütfen içeriği beğen, yorumunu bırak ve kanala abone ol.
Evet, etkileşim önemli.
Bir de hani bu genel bilgiler güzel ama işin sana özel kısmını merak ediyorsan kişiye özel doğum haritası analizi ve haftalık detaylı yorumlar için katıl seviyelerimize de bir göz at derim.
Merhaba tekrar. Bu aylık rehberler, dediğin gibi genel gökyüzü trendlerini anlamak için iyi bir başlangıç noktası olabilir. Bir nevi hava durumu raporu gibi.
Evet, güzel benzetme.
Ama her rehberin kendi yorumu var, kendi vurguları var. Önemli olan bu bilgiyi nasıl okuduğumuz, ne kadarını kendi filtremizden geçirdiğimiz ve en önemlisi pasifçe "Aa bugün şanslıymışım" demek yerine bunu nasıl aktif bir araca dönüştürebileceğimiz.
Çok doğru. Biraz eleştirel bakmak lazım diyorsun yani.
Yani en azından sorgulayıcı olmakta fayda var. Dilini, vaatlerini anlamak önemli.
Kesinlikle haklısın. Rehberin kendisi de aslında bu şanslı gün olayını biraz açıyor. Diyor ki, bugünler öyle sihirli değnek değecek de her şey harika olacak demek değil.
Hah, iyi bari. Gerçekçi bir yaklaşım o zaman.
Beklendiği zamanlar, yani çabalarının rüzgarı arkasına aldığı anlar.
Anladım. Yani uygun zamanlama veya destekleyici enerji demek daha doğru. Şans kelimesi biraz fazla pasif bir beklenti yaratabiliyor çünkü.
Aynen öyle, niyetlerinin daha kolay filizlendiği anlar. Hatta rehber ilginç bir örnek vermiş, diyor ki, Mesela Venüs ve Jüpiter arasında iyi bir açı varsa finansal bir adım, ne bileyim bir kredi başvurusu belki normalden daha kolay ilerleyebilirmiş.
Evet, Venüs-Jüpiter açıları genelde finansal konularda veya ilişkilerde bir genişleme, bir kolaylık getirebilir potansiyel olarak.
Ya da Merkür geri gitmiyorsa, Mars'la da iyi bir açısı varsa önemli bir sunum veya görüşme daha akıcı, daha etkili olabilirmiş. Yani olay tamamen sende bitmiyor ama performansını artıran bir enerji dopingi gibi.
Bu enerji dopingi hoşuma gitti. Gezegenlerin birbirleriyle kurduğu açılar, yani aspect dediğimiz şeyler, belirli konularda evet bir nevi yeşil ışık yakabilir ya da kırmızı ışık.
İşte bu rehber de kendi analizine göre Kasım'daki bu potansiyel yeşil ışık anlarını işaretlemeye çalışıyor anladığım kadarıyla. Ancak şuna dikkat etmek lazım. Rehberin her şey daha kolay akar vaadi biraz iddialı olabilir. Çünkü bizim kişisel haritalarımızdaki faktörler o genel yeşil ışığı bizim için belki sarıya hatta kırmızıya çevirebilir. Çok önemli bir nokta bu. Rehber de bunun altını çiziyor zaten. Kişiselleştirme kısmına geleceğiz. Ama önce şu gruplara göre genel eğilimlere bir bakalım. Elimdeki verilere göre ateş grubuyla Koç, Aslan, Yay'la başlayalım.
Tamam, bakalım ateş grubuna ne diyor?
Rehber sizin için ayın özellikle ilk yarısını yani kabaca 1 ile 15 arasını atılım ve başlangıç dönemi olarak işaretliyor. Özellikle Mars'ın Yay burcundaki transitine vurgu yapmışlar.
Mars yayda. Evet, bu enerji macera, genişleme isteği getirir genelde.
Aynen. Yeni bir eğitime başlamak, bir seyahat planlamak, hatta kariyerde riskli ama potansiyeli yüksek bir adım atmak, zam istemek gibi niyetler için enerjinin destekleyici olduğunu belirtiyor. Cesaretin ve iyimserliğin yüksek olacağı bir zaman dilimi diyor.
Bu ateş grubunun doğasıyla uyumlu bir yorum. O başlangıç enerjisi, o hadi yapalım tavrı. Mantıklı. Peki rehber bu Mars yay transitinin potansiyel gölge yanlarından bahsetmiş mi? Mesela aşırı iyimserlikten kaynaklanan riskleri göz ardı etme, sabırsızlık gibi.
Güzel soru.
Çünkü ateş enerjisi bazen düşünmeden atlamaya meyilli olabilir. Sadece başla, harika olacak demek eksik kalır sanki. Başla ama şuna dikkat et gibi bir uyarı var mı? Doğrudan aman dikkat demiyor ama şöyle bir ifade var. Enerjinin yüksekliği adımlarınızı planlarken gerçekçi olmayı unutmayın. Yani o coşkuya kapılıp fizibiliteyi es geçmeyin demeye getiriyor gibi.
Anladım. En azından bir denge unsuru koymuşlar. Peki, devam edelim. Peki, gelelim toprak grubuna. Boğa, Başak, Oğlak. Sizin için rehberin odağı ayın ikinci yarısı, özellikle de son 10 günüymüş. Topraklar için son haftalar yani.
Tema neymiş? Ana tema istikrar, finansal yapılandırma ve somut sonuçlar. Rehber özellikle Satürn'ün balıktaki ileri hareketine ve Venüs'ün Oğlağa geçişine işaret ederek bu dönemin uzun vadeli yatırımlar, bütçe dengeleme, borç yapılandırması gibi maddi güvence sağlayacak adımlar için daha elverişli olduğunu söylüyor. Havada kalan planları topraklama zamanı diye bir başlık atmışlar hatta.
Bu da toprak elementinin o güven, sağlamlık, materyal dünyayla bağlantısıyla örtüşüyor tabii. Venüs Oğlak'ta daha ciddi, hesaplı finansal yaklaşımları destekler. Satürn'ün ileri hareketi de yapılandırma işlerini hızlandırabilir. Ama bu topraklama sadece finansal mı? Yani ilişkilerde, kariyerde de daha somut, kalıcı adımlar atmak için mi uygun diyor, yoksa sadece cüzdanla mı ilgili bu istikrar arayışı? Rehber bu ayrımı yapıyor mu? Rehberin ana odağı finansal ve maddi konular gibi görünüyor toprak için bu dönemde. Ama şöyle bir yan not düşmüş. Güvenlik ihtiyacının arttığı bu dönemde ilişkilerde de netlik ve sağlamlık arayışı öne çıkabilir. Yani dolaylı bir bağlantı kuruyor. Anladım, yani ana odak para ama diğer alanlara da yansıyabilir diyor.
Aynen. Tam da bu noktada bir duralım. Bakın, rehber genel eğilimleri veriyor. Ateş için başlangıç, toprak için para. Ama senin haritanda durum bambaşka olabilir. Belki de Kasım'ın ilk yarısı senin için finans, son yarısı aşk için daha kilit.
İşte o kişisel farklar.
İşte bu bana özel cevapları nerede bulacaksın? Tabii ki bizim katıl seviyelerimizde. Orada senin doğum haritanı analiz ederek Kasım ayındaki hangi günün, hangi saatin, hangi konuda sana özel fırsatlar sunduğunu detaylıca inceliyoruz. Hani rehber iyi bir başlangıç ama kişisel pusulanı ayarlamak için daha fazlası lazım olabilir. Kanalımıza abone olup katıl seçeneklerimizi de bir kurcalayın derim.
Kişiselleştirmenin önemi büyük, evet. Devam edelim o zaman. Sırada hava grubu. İkizler, Terazi, Kova. Rehber, Kasım ayını sizin için iletişim, sosyalleşme ve zihinsel bağlantılar ayı olarak tanımlıyor. Özellikle ayın ortalarını, yani yaklaşık 10 ile 25'i arasını vurguluyor. Hava grubu için iletişim ve sosyallik zaten doğal alanlar. Ne gibi etkiler varmış?
Merkür'ün Akrep'ten Yay'a geçişi ve diğer etkileşimlerle yeni insanlarla tanışmak, network kurmak, ortak projeler için beyin fırtınası yapmak, anlaşmalar imzalamak veya mevcut sosyal bağları güçlendirmek için enerjinin çok uygun olduğunu belirtiyor. Fikirlerin havada uçuşacağı ve doğru kişilerle buluşacağı bir dönem diyor.
Merkür yayda iletişimi hızlandırır, genişletir ama bazen detayları atlama, yüzeysellik veya patavatsızlık riskini de taşır.
Ama
Rehber bu potansiyel iletişim kazalarına karşı bir uyarıda bulunuyor mu? Ya da o beklenmedik işbirliği teklifleri konusunda bir filtre öneriyor mu? Hani her teklife hemen atlamak yerine değerlendirmek gerektiği gibi.
Var var. Rehber, iletişimdeki hız artarken yanlış anlaşılmalara karşı dikkatli olunmalı ve ortaklık tekliflerini değerlendirirken uzun vadeli vizyonu göz önünde bulundurun gibi daha dengeli ifadeler kullanmış. Yani evet, bir uyarı notu düşmüşler.
Tamamdır. Bu önemli bir detay. Gelelim son gruba, su grubu. Yengeç, akrep, balık. Rehbere göre Kasım ayı sizin için baştan sona duygusal derinlik, ilişkiler ve sezgisel farkındalık temalarını taşıyor. Su grubu ve duygular şaşırtmadı. Hangi etkiler ön planda?
Özellikle Güneş'in ve Mars'ın Akrep'teki seyri ayın ilk yarısında ve Neptün'ün Balık'taki etkileşimleri vurgulanmış. Bu ayın mevcut ilişkilerdeki sorunları çözmek, daha derin bağ kurmak, gizli kalmış duyguları açığa çıkarmak veya ruhsal olarak bağlantı kurabileceğin yeni bir aşka başlamak için güçlü bir potansiyel sunduğu belirtiliyor. Kalbinizin sesini dinlemek için ideal bir ay diyorlar.
Bu da su elementinin doğasıyla uyumlu. Akrep dönemi derinleşmeyi, Neptün'de sezgileri güçlendirir. Ama bu kadar yoğun duygusal enerji, kafa karışıklığına, aşırı hassasiyete ya da gerçeklerden kaçmaya da yol açabilir mi? Rehber bu konuda ne diyor?
Yani kalbin sesini dinlerken ayakların yerden kesilmemesi gerektiğine dair bir şey var mı?
Aynen. Sezgilerle kuruntuları ayırt etmek gibi mesela. Yoksa sadece romantik bir tablo mu çiziyor?
Rehber, duygusal yoğunluk artarken mantığınızı tamamen bir kenara bırakmayın ve sezgilerinize güvenirken gerçekçi beklentiler içinde olmak önemlidir gibi ifadelerle o dengeyi kurmaya çalışmış. Yani tamamen hayallere dalmayın diyor bir nevi.
Anladım. Bir denge arayışı var yine. İşte tam bu noktada rehberin de sık sık vurguladığı o kritik meseleye geliyoruz tekrar. Kişiselleştirme. Tüm bu anlattıklarımız ateş için kariyer, toprak için finans, hava için sosyallik, su için duygusallık. Bunlar sadece genel başlıklar. Evet, çok genel çerçeveler bunlar.
Senin doğum haritan, yani o anın gökyüzü fotoğrafı, bu genel Kasım enerjisini sana özel bambaşka bir senaryoya dönüştürebilir. Belki de rehberen toprak grubuna finans dediği dönem, senin haritandaki özel bir açı nedeniyle senin için yaratıcılık patlaması zamanıdır. Kim bilir?
Kesinlikle. Bu, astrolojik rehberleri kullanırken anlaşılması gereken en temel prensip.
Genel transitler, yani gezegenlerin şimdiki hareketleri, dediğin gibi bir hava durumu raporu sunar. Genel olarak bugün hava güneşli veya fırtına bekleniyor diyebilir.
Ama kişisel harita?
Ama kişisel doğum haritan, senin o güneşi veya fırtınayı hayatının hangi alanında, hangi evde, hangi psikolojik donanımla ve hangi potansiyel sonuçlarla deneyimleyeceğini gösteren kişisel coğrafya haritandır. Belki genel güneşli hava senin kariyer evine denk geliyor, terfi getiriyor. Belki aşk evine denk geliyor, yeni ilişki başlatıyor.
Ya da tam tersi zorlu bir açıyla sağlık evine denk geliyor ve dikkatli ol diyor.
Aynen öyle. İşte bu yüzden genel rehberler bir çerçeve sunsa da resmin detayları ve anlamı tamamen kişisel haritada gizlidir. Genel yorumlar ilham verebilir, fikir verebilir ama asla kişisel analizin yerini tutamaz.
İşte bu kişisel coğrafya haritasını okuma ihtiyacına çözüm olarak yine bizim katıl seviyelerimiz var. Orada senin doğum haritanı temel alarak bu genel Kasım enerjisinin sana özel yansımalarını analiz ediyoruz. Hani rehberin bahsettiği o şanslı gün senin için hangi alanda ve tam olarak ne zaman aktive oluyor?
Finans mı, aşk mı, kariyer mi? Hangi adım daha uygun? Aynen. Bu soruların cevapları kişiye özel analizlerde yatıyor. Ayrıca haftalık özel burç yorumlarımızla da bu genel enerjilerin güncel etkilerini daha yakından takip edebilirsin. Bu derinlemesine ve sana özel içgörüleri kaçırmamak için hem kanalımıza abone olmayı, hem bu içeriği beğenmeyi, hem de yorumlarda Kasım ayından beklentilerini bizimle paylaşmayı unutma. Üçü bir arada olsun.
Hatırlatmalar önemli tabii.
Hı, pekala. O zaman bu detaylı incelemeyi şöyle bir toparlayalım mı? Kasım ayı enerji rehberinden çıkarılacak ana fikir şu gibi duruyor. Kasım ayı, belirli zaman dilimlerinde belirli burç grupları için belirli konularda potansiyel fırsat kapıları veya dikkat edilmesi gereken alanlar sunuyor.
Evet, bir potansiyel haritası gibi.
Ve rehberin asıl mesajı da bu potansiyel enerji akışlarını fark edip pasifçe beklemek yerine kendi niyetlerin ve adımlarınla bu akışları bilinçli bir şekilde kullanmaya çalışmak. Aynen öyle. Rehber bir reçete sunmaktan ziyade bir farkındalık aracı olmayı hedefliyor gibi ya da hedeflemeli diyelim. Şanslı veya uygun olarak etiketlenen zamanları bilmek, o zamanlarda hangi adımları atarsak daha verimli sonuç alabileceğimizi düşünmek için bir başlangıç noktası sunuyor sadece.
Ama o adımı atmak, o potansiyeli gerçeğe dönüştürmek tamamen bize bağlı.
Kesinlikle. Bilgiyi eyleme dönüştürmedikçe en şanslı gün bile sıradan bir gün olarak geçer gider. İrade ve çaba olmadan olmaz.
Yani özetle gökyüzü fısıldıyor, rehber bu fısıltıları tercüme etmeye çalışıyor. Peki sen sevgili dinleyici, kendi Kasım ayı yolculuğunda bu fısıltılardan hangisine kulak vereceksin?
Güzel soru.
Bu ay hangi konuda harekete geçmek için gezegenlerden o tatlı kozmik desteği almayı umuyorsun ya da belki de şimdiden planlıyorsun? Düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşmanı merakla bekliyoruz.